Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir seri başlatıyorum arkadaşlar. Bu serinin ismi ne? Arkadaşlar bu serinin ismi Leon arkadaşlar elli rütbe yani bin kupa ulaştırma deneyeceğiz. Hemen önüne sizde şöyle göstereyim. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Ee, bakın şu bin mesela bu max kademe diyelim. Yani bin, bin iki yüz falan diyor ya. bin kupaya falan getireceğiz. Aynı Edgar gibi. Yani ben Edgar'ı getirdim yani gördüğünüz üzere bin kupa bıraktım. Hiç ellemiyorum çünkü fazlasına gerek yok. Biz de bunun gibi arkadaşlar sizlerle birlikte hem sohbet gibi bir şey olacak hem de arkadaşlar bu seri eğer sevilirse diğer videoyu atacağım. Sevilmezse arkadaşlar atmayacağım. O yüzden arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız evet ve sevdiyseniz like atıp abone olup bir de yorumlara arkadaşlar etkileşiminizi bırakın. Ben de diğer ikinci videoyu hemen en kısa sürede atayım. Hemen arkadaşlar diğer maç bence maçımıza geçelim. Ee, maçımıza girelim. Şu anda zaten Leon e, en düşük oldu dört yüz kupada falan bir altı yüz kupa kadar falan kasacağız. Bakalım bu eğer arkadaşlar altı yüz kupaya kasarsak e, kaç bölümde kasacağız bakalım öğreneceğiz. İnşallah e, bu bin kupayı da Leon'da yaparız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hemen maçımıza başladık. Ee, yani sakin maç geçecek arkadaşlar genel olarak bence maçlarımız sakin geçeceğini düşünüyorum. Çünkü fazla bir aksiyona bence gerek yok. Hem de arkadaşlar e, bu bölümlerde sizler Brawl Stars tecrübelerinizi bana aktarabilir. Ben de arkadaşlar bu Brawl Stars serüveninde daha bilgili ve daha güzel oyuncu olabilirim. Dediğim gibi ve şu anda arkadaşlar e, şu anda burada duruyorum, sizi bekliyorum. Hemen kanala abone like atmayı unutmayın. Hemen abone olun, bekliyorum. Şimdi de like atın. Bu kadar basit. Herhangi size giren veya çıkan bir şey yok yani dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar ben e, bizim kanal benim hesabım fazla şanslı değildi aslında. Şu star yolu falan var ya, o gelene kadar biraz şanslandı. Hani bu e, krediler falan, kredilerle falan bu efsanevi şeyleri açabildim. Bu kredilerle falan aslında birazcık bu şeyleri açabildim. Gene e, o yüzden birazcık Leon'dur, e, Krovas'ını çıkartmıştım. Leon'dur, odur, budur bunlar birazcık geldi yani. Hesabımızda karakter oldu. Normalde çok az karakterle oluyordu. Yani anlamadım ben de dediğim gibi. Güncel kupamız aslında fazla oynamadığım için arkadaşlar şey yapmıyorum ya. Fazla oynamıyorum ya. üç kişi var şu anda gördüğünüz üzere bakın üç kişi kaldı. Pusarak böyle birazcık pusa pusa ilerleyeceğiz. Fazla aksiyona gerek yok zaten. Bak mesela şimdi bana rushlayacak. Çünkü niye çıktım oradan mal başı yaptık da rushlamadı Allah. Evet. Evet öleceğim gibi. Aha öldük. Evet üçüncü olarak ilk maçımızı bitiriyoruz. Eee... Gene iyi ya. üç yüz seksen diyelim biz buna dayı. Ha bir de arkadaşlar gör, bir e, herhalde şu Star yolu mu oluyordu? Star yolunda şu ana kadar bayağı biriktirdim. on beş ve on beş tane falan. Bir de kupa yolu var. Kupa yolunda da biraz biriktirdim. yirmi beş bin kupa özel bir de efsanevi şey var. Onu da arkadaşlar e, bir videoda açacağım. Bakalım Ne, neler olacak babuş.
Yani. Arkadaşlar az önce çok değişik bir iş anı oldu. Arkadaşlar az önce beni annemin telefonundan Tonguç Akademi aradı. Allah çarpsın. Şey kayıt altına alan kayıt o yüzden durdu. Bak birinci olduk. Benim tableti falan bıraktım. Şu anda e, Tonguç Akademi beni aradı. Yarım saattir onunla konuşuyorum. Dediğim gibi yani gelmiş bana zırvalıyor. Ben de anlamadım arkadaşlar. Ee, yok bin şundan şuna düştü Tonguç Palas falan diye. Hiç umurumda değil yani. Almayacağım da geçiştiriverdim ama değişik bana neyi beni Tonguç arıyorsa anlamadım. Yani şeye satamadılar büyük ihtimalle. Ondan dolayı beni arıyorlar. Neyse biz maçımıza devam mı ya? Yarım saattir arkadaşlar. Bir de birinci olmuşuz abi. Şey, göte bala birinci olduk. Dediğim gibi e, bu maçla girelim bitirelim bence ya. Fazla da uzun olmasın bence video. Çünkü dediğim gibi bu video aslında birazcık da e, sizlerin şeyiyle gelecek diğer video. Mesela bu video kısa olur, diğer video uzun olur. Dediğim gibi e, sizler şu ama neden beni to abi Tonguç aramış beni, dırbalıyor dırt bırt dırt bırt. Ama birinci olduk, güzel oldu ya. Anlamadım, göte bala birinci olduk arkadaşlar. Dediğim gibi. Ve e, yani ne bileyim arıyor işte. Şöyledir böyledir, şundan buna düştü Tonguç Palas falan filan. Bir de sınav senesi hiç öğrencisi değilim arkadaşlar. Sınav öğrencisi değilim. Bunu sizlere söyleyeyim. Hatta isterseniz arkadaşlar kendimi tanıtan bir video daha çekebilirim sizler için. dört boşluk kaldı oğlum, niye böyle lan bu kupalarda niye bu kadar şey? Aha. Abo öldürdük ha. Vallahi öldürdük. Aa, on bir yüklü olmuşuz. Şunu ölmeyelim dur. Pil gücü. Tamam. Dediğim gibi e, bu maç da bittikten sonra arkadaşlar sizlere Allah'a emaneti çakacağım. Şimdi Miko Ali abo. Lan şeymiş oğlum bu. Dur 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 dur. Of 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 kafam felaket, iyi ki oldu aşkım. Ne? On bu da Leon, ben de Leon'um. Vay canına. Öldür onu. Yiyin birbirinizi, yiyin birbirinizi. Gel abi bak benim şansın fazla. Tamam gel. Öl ya vallahi uğraşamayacağım seninle. Ananı avradını. Öleceğim lan şuna. Öldürdük. Baba ikinci birinciliği de aldı. Biz arkadaşlar görüyorsunuz. Abi güzel. O dört yüz kupaya ulaştık. Daha iyi oldu ha. Gördüğünüz üzere dört yüz kupayı ve on kez tekrar on seçeneğini kullandığımız için Allah razı olsun beş yüz tane de kredim oluyor artık, o ne? Ben de bilmiyorum kaç, bak otuz üç kupayı da kastık babuş. Abo gördünüz mü arkadaşlar, bakın yirmi bir tane öge, yirmiye gelmişiz. yirmi bir tane de şey var, öge mi diyeyim artık, bunlar var.
Ee, bunlar arkadaşlar bugün bir videoda açacağız ve şurada da var bakın. Bir sürü şurada da var bak, kaç, yirmi dört bin şuradan ta buraya kadar, şuraya kadar var. Ee, görüş arkadaşlar, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz hemen arkadaşlar yorumlarda yazın, buraya kadar izlediğimde hepsini kalp edeceğim, okuyacağım tek tek, sizlere çok değer veriyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Böyle ikon kanalları e, görmek istiyorsanız tekrardan abone olun. Allah'a emanet.